Yani siz düşünebiliyor musunuz? Bugün Türkiye'de ya da bir Avrupa'da bir Hristiyan ibadet ederken diğerlerinin ona müdahale ettiğini hayal edebiliyor musunuz? Bu doğru bir şey değil, değil mi? Neden? Çünkü insan hakları olarak insan istediğine inanmakta hürdür, ibadetlerini de özgürce yapabilmelidir. Peki biz diğer bütün dinlere bu kadar saygı gösteriyorsak kendi mescidimizde, kendi kardeşlerimizin ibadetlerini yerine getirmesinde neden elimizden geleni yapamıyoruz? Bu baskınlar arttı ve öyle ki insanlar orada bizim kardeşlerimiz bizim namusumuzu, bizim onurumuzu korumak için orada yaptıkları gösterilerde, gösterilerde değil, yap, namazları kılarken şimdi namaz kılmalarını engelliyorlar, mescide girmelerini engelliyorlardı. Onlar da dışarıda yine yine de biz Mescid-i Aksa'yı bırakmayız diye bir araya geldiklerinde onlar tutuklanıyorlardı. Ve şu an İsrail hapishanelerinde bu kutlu direnişe destek verdikleri için senelerdir ağır bedeller ödeyen kardeşlerimiz var. Birçok haklarından yoksunlar. Ailelerinin çoğu göremiyor. Tek hücreli hapislerde belki de birçok sağlık haklarından da mahrumlar. Sadece ümmetin, yani bizim sorumluluk, sorumluluklarımızı koruyorlar diye. Bununla da yetinmediler. Artık öyle bir yere geldi, geldiler ki biz kendi kadınlarımızı, kendi annelerimizi, kızlarımızı dayak yerken gördük. Neden? Çünkü Mescid-i Aksa'da namaz kılmak istiyorlar. Çünkü mescide girmeyi istiyorlar. Yani Müslümanların mescidine Müslümanlar giriyor diye onurları yerle bir edildi. Peki buna karşı ne yapıldı? Diğer ülkelerden sadece kınama tepkisi geldi. Peki sizce Siyonistler bundan anlar mı? Tabii ki anlamadılar. Siyonistlerin anladığı tek dil güçtü ve bunu en iyi Filistin'deki direnişçiler biliyordu. Gazze'deki mücahit kardeşlerimiz de yedi Ekim operasyonu hem bu baskınlara, bu aşırılığa bir tepki göstermek için hem de e, yapacakları esir takasıyla Filistin, e, İsrail hapishanelerindeki Filistinli kardeşlerimizi çıkarmak için, yani onlara az da olsa nefes aldırmak için böyle bir operasyonu planladılar ve gerçekleştirdiler. Ve bunun sonucunun çok ağır olacağını gayet iyi biliyorlardı. Neden? Çünkü e, güçler ortada. Karşı tarafta işte dünyanın en güçlü teknolojilerini kullanan bir ordu var. Diğer tarafta da ama o ordu ne kadar güçlü teknolojiler kullansa da biliyorlardı. Çünkü onlar ölümden çok korkuyorlar. Onlar hayatı çok seviyorlar. Karşılarında da Allah ve Resulüne verdikleri sözde sadık olan, sahip oldukları olanakları, olanakları en güzel şekilde kullanan ve şehadeti en az onların sevdiği hayat kadar seven bir, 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 bir grup, bir grup mücahit vardı aslında. Bir grup direnişçi vardı. Ve bu kardeşlerimiz bunu yaptıktan sonra sanki Siyonistler de bunu bekliyorlarmış gibi Gazze yok etme planlarını ortaya koydular. Ve Gazze'de büyük bir katliam başladı. yedi Ekim'de ben oradayken neler oldu? Ee, bu arada ben on bir Mart'ta Geldim. Yani Ramazan birde buradaydım. Orada olduğumuz süre, süreçte şunlar oldu. yedi Ekim'de bir baktık sabah e, füzeler yağmur gibi yağmaya başladı. Bizler de orada genelde direnişçi kardeşlerimizin evinde, hani burada deprem çantaları olur ya, orada da e, savaş çantaları vardır. Birkaç küçük eşyanızı bırakırsınız. Çünkü çok hızlı bir şekilde evinizi terk etmek zorundasınızdır. Öteki türlü ev, evi üzerine, üzerinize yıkabilirler. Çok hızlı bir şekilde evimizi terk ettik ve başka Kudüs Hastanesi'nin etrafında bir yere gittik. Oraya gittiğimizde aynı gün ben Filistin apartmanında yaşıyordum. Orada Rimal bölgesinde. Filistin aynı gün apartmanımıza vurdular. on dört katlı. İlk füzeyi de benim evime attılar. O gün e, evsiz kaldığımı öğrendim. Birden düşünsenize, birden her şeyinizin, e, yani evinizin, evinizin, barkın, belgelerinizin, bütün değerli eşyalarınızın birden yok olduğunu düşünün. Nasıl hissederdiniz? Dünya yıkılır gibi değil mi? Oysa biz orada iliklerimize kadar şunu hissetmiştik. Allah'la çok kutlu bir ticarete başlamıştık. Kim ki Allah yolunda malını, canını neyi kaybettiyse bu bir kayıp değildir. Dünya ahirette de kazançtır. Biz bunu iliklerimize kadar hissettiğimiz için dediğimiz laf o zaman Allah bizlerden kabul etsin inşallah. Allahümme amin. Sonrasında bombardımanlar devam etti. Çok da artarak devam etti. Nitekim e, biz artık normal yerlerde uyumayı bırakıp pencerelerden uzak yerlerde uyumaya başlamıştık. Hep orada da aileler böyle durumlarda hep beraber uyurlar. Neden? Çünkü e, orada Arapların, orada Arapçada şunu söylerler. El maut ma'al cema'a rahme. E, cemaatle ölmek rahmettir. Çünkü arkadan kimse kalmayacak. Zaten o füzeler düştük, düştüğü yeri paramparça ediyor. Kalan, e, bazen bazı kalanlarda da çok ağır ağır e, yaralar bırakıyor. Ağır engellerle çıkıyor kardeşlerimiz o, e, o musibetten. O yüzden genelde yan yana uyurlar. Biz de misafir olduğumuz yerde de çocuklarla beraber hep beraberdik. Zaten öyle durumlarda evin erkekleri genelde evde olmuyorlar. Her biri farklı yerlerde oluyor. Kimi sağlık çalışanı oluyor. Her biri farklı hizmetleri olduğu için meydanlarda oluyorlar. Sonrasında bombardımanlar o kadar arttı ki artık bizim e, içinde olduğumuz evin evin yakınlarına düştü ve artık şehitler vardı. Ve bir sonraki bombardıman da hızlı bir şekilde geldi. Yine hızlı bir şekilde olduğumuz yeri terk etmek zorunda kaldık. Çıktığımızda iki yaşında, dört yaşında, altı yaşında böyle çocuklar var ve şehitlerin e, üzerinden, şehitlerin kan, kanlarının üzerinden geçmek zorunda kaldık. Çocuklar ağlıyorlardı, işte kanın üzerinden geçmek istemiyorlar ama aynı zamanda o kadar çok ağır bombardımanlar var ki her an Bize de gelebilir. Hızlı bir şekilde hep beraber o manzarayla e, Kudüs Hastanesi'ne gittik. Öyle zamanlarda genelde hastaneler ve e, okullar okullara gidilir. Çünkü normal şartlar altında bu yerler e, korunaklı yerlerdir, değil mi? Savaş, e, savaş kurallarına göre böyle yerlerin bombalanmaması gerekir uluslararası hukuka göre. Ama e, tabii ki Siyonistler hiçbir hukuk tanımadılar her zaman olduğu gibi. İlk hastaneye gittiğimizde manzara şöyleydi. Ben tabii ilk defa böyle şeyleri görüyorum. Kocaman bir hastane, iğne atsanız düşecek yer yok. Çünkü binlerce insan hep beraber böyle bo- şu an boş bıraktığınız yerlerin hepsini insanların oturduğunu düşünün. Binlerce aile bu şekilde hayatlarını idame etmeye çalışıyorlar. Aynı oturdukları yerde de yemek yiyorlar, namazlarını kılıyorlar, e, günlük ihtiyaçlarını karşılıyorlar, çamaşırlarını yıkıyorlar çünkü çok fazla çocuk vardı. Biliyorsunuz e, Gazze nüfusu genç bir nüfus, e, çok çocuk çok çocuk severler onlar. Ve öyle bir ortamda bizler yaşam, birkaç gün orada yaşamak zorunda kaldık. Kimisi çok daha fazla aylarca yaşamak zorunda kaldı. Kimisi hala bu şekilde yaşıyor. Bazen e, sırf çok fazla e, lavabo kullanmayalım ve her an abdestli duralım diye. Çünkü öyle bir ortama girmiştik ki bombardımanlar çok artmıştı. Sürekli şehit haberleri alıyoruz ve bizler de artık sıramızı bekliyorduk. Öyle bir ortam vardı. Sonra bu yüzden de abdestli kalabilmek için bazen işte bir aynı abdestte e, gün boyu kalabildiğimiz, işte yatsının abdestiyle sabah namazını kıldığımız böyle e, böyle durumlarla e, yüz yüze geldik. Sonrasında durum daha çok artınca aynı gün e, şöyle bir Siyonistler şöyle bir açıklama yaptılar. Dediler ki halka Kuzey e, hastane, Kudüs Hastanesi'ni terk etmemizi istediler. Kuzeyden halka güneye gidin dediler. Aynı gün Siyonistleri dinleyerek güneye giden halk yolda bombalandı. üç yüzden fazla şehit vardı. Yani Siyonistler o kadar barbardılar ki ve barbar olmaya devam ediyorlar. Kalanları bombaladılar. Yolda gidin diyenleri bombaladılar. Yetişenleri de ayrıca bombaladılar sonra da. İnsanlara işte çadırlara gidin, insanlara işte Mevasi dedikleri e, denize yakın oradaki çöl ortamına gidin dediler. İnsanlar zor şartlarda orada yaşama devam etmeye çalışırken oradaki çadırları da vurdular. Daha bu sabah da yine Refah bölgesinde yine buna benzer yerleri ve çadırları da bombaladılar.